Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Şans Topu Çekilişi ile karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 34 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimi huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimi huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengelber Karasanoğlu hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Şans topu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Artı 1 numara çekilişi için 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ve eğer siz 5 artı 1 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahip olacaksınız. Şans topu çekilişinde ayrıca 0 artı 1 bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Şans topu çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 2.791.383 TL. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 20.02 gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye bol şans diliyorum. Evet ilk makinemiz 34 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 10 oldu ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli online.com adresinden ve milli piyango tv youtube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şansı numara 15 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 3. şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara 20 ve sırada dördüncü şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları daha canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen 4. şanslı numara 14 oldu ve ilk makinemiz için 5. ve son şanslı numarayı bekliyoruz. Evet beşinci ve son şansu numara 2 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Artı bir numara çekilişi için ekranlarınızda gördüğünüz gibi 14 adet top şeffaf tüplerimizle yerlerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve ikinci makinemiz artı bir numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Şans topu çekiliş heyecanında sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Artı bir numara 3. Evet iki makinemizde sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları tekrar edelim. 2, 10, 14, 15, 20 artı bir numara 3. Çekiliş eğitimimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her çarşamba ve pazar saat 20'de şans topu çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın. Şakan efendim. Tüm milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.